Örnek veriyorum. Adam hırsızlık yaptı. Ya da nasıl söyleyeyim?
İki çocuktan fazla çocuk yapamıyorsun.
Yok, ben ondan bahsetmiyorum. Örnek veriyorum, adam hırsızlık yaptı. Ya da cinayet işledi. Ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
Adamı mahkemeye çıkartıyorlar. İdam kararı alıyor ya. Direkt olarak mahkemenin arkasındaki idam edilme bölümü var. Orada adam
Öttürüyorlar.
öldürüyor. Bombam yok ama ana binadaki sağdan gidelim biz ya.
Ana bina değil mi? Aynen.
O adam adamı kaldırmış, bir de şeye geçmiş, havuza.
Bekle abi orada.
Geçerken vurdu. Ha, dikkat et, dikkat et. Geçerken vurdu. Dikkat et.
Biri sağdan geldi.
Arkada geldi. Önemli değil. Bot olabilir o arkada.
Sen yat yere, canını bas.
Can yoktu basıyor.
Enerji var bende de. Gel vereyim gel. Gel abi bunları al. Dur getiriyorum.
Ben gelemem.
Getiriyorum. Al al. Boş ver onu. Merak etme şimdi kulaklarını çekeceğim.
Havuzdaydı bir.
Hiç durur mu yerinde? Ha içeride içeride cam bastı.
YT.
Çatta mıymış?
4x var. Biri geldi.
Bak.
Yes.
Gidelim ya şu ikilinin oradan bakalım şimdi var. Amaç neymiş?
Bu taraftan geliyorum. Hatari. Şunları bir vurayım.
Enemy!
Göründü düşmanı.
Yanaşıyorum biraz. Tartaros. Orada biri mi var?
De.
De. Şu yukarıda da biri var. Gördüm. Bir sonraki alanı verecek. Hemen arabamız da var. Fişek atalım.
Hala arka var. Ha. Söyleyeyim. Gel istersen.
Geldim. Güzel.
Ölme, daha adamı var.
Biliyorum.
Açıktan gitme.
Şu tarafa doğru sürünüyordu yukarıya. Tam yukarıya doğru böyle. Bunun adamı yanında yoktu. Olsaydı zaten girmiştik birbirimize.
Burada. Bu da bot. Ama böyle kamuflaj olan bot var mı ki? Bu bot değil. Bu onun adamı. Ya sol tepemiz diyecektim yani, biliyor musun? Oha.
İyi, güzel.
Suda yüzen var. Onu vursan orada.
Vurayım. Göremedim hala.
Oo, yakın var. Çok yakın.
Tamam, yüzeni vurdum.
Dikkat et. Çok. Adam köprünün başına gelmiş ya.
Drop düşüyor abi. Drop'u alacağım. Gelsene böyle.
Tamam, al sen. Geliyorum.
Dikkat et o herife.
Bir kişi yok orada. İki var.
Tamam. Drop alıp hemen dönüyorum. Düşüyor şu an.
Tamam, ben bakıyorum. Sen al. Almayacağım bir silahsa ben alırım.
Tamam, aldım. Groza.
Ne var? Köprüye bak. Ben altına baktım.
Sudan mı geliyor?
Bu olarak ölecek bak.
Diğeri.
Sağ olsun. Kili bana verdi. Bilmiyorum diğerini. Diğeri zaten sağdan çıkıyordu. Nerede? Tamam. Yok muhtemelen. Şu ana kadar dayanma şansı yok.
İyi darladılar onu. Koş.
Nereden gideceğiz?
Sağlı kayanın altından gidelim.
Araba var burada, gel gel.
Sağdan.
Buggy var, gel. Enerjini falan bas.
Hı hı. Gel al gel beni. Oradan mı? Tamam.
Ha, burada önümüzde. Gel gel gel. Anında binelim. Direkt gidelim. Hiç sesi duyar duyulmaz bakacaklar ya, o yüzden. Bindin mi?
Evet.
Bazen gözükmüyor sol altta ya. Sonradan göründü.
Lag'tan kaynaklı o. İnternetle alakalı bir durum. Uçaktan da atlamıyor. Yukarıdan beni darlayanı gözümün önünde vurdular. İki mermi vurdum ama o adamın mermisine düştü. Var mı görüş?
Şu karşı eve kaçtı. İki tane yedi, kaçtı hemen. Ah be.
Oradan bizi darlıyor.
Sen kimi darlıyorsun? Aşağıdaki koşacak. Şuradaki.
Arka üstünüzü yıkıldı. Kitleyim ha. Uf, kaskı uçurdu benim ya.
Canı az onun, ben de can basıyorum. Bomba atacak.
Aynen.
Gel gel gel.
Gel gel. Gelsene.
Aa, sen düştün.
Orası başka yerden.
Sen düştün. Ben seni sonradan düştüğünü görünüyor.
Abi o adamlara var ya, o adamları var ya. Pert ettim la az canlı. Vallahi çok güzel oldu. Yakın fight'ımız iyiydi burada.
Uf. İki kişi kaldı, onlar da karşıda.
Bende yelek de kask da yok. İkisi de yok yani.
Öbürsü neredeydi?
Diğeri sağ taraf. Abi ikisi de iki tane yedi.
Evdeler değil mi?
İkisi de iki tane yedi. Şu an ikisi de kitte.
Evdeler değil mi?
Evet. Ama kiti basarlar.
Neyse bekleyelim.
Ben
Yelek kask yok. Şu an tek mi?
buraya geçeceğim. Kitini, boost'unu falan full tut.
Aynen.
Alanı onlara verdi.
Soldaki evdelerdi değil mi?
Yukarıdaki ya. Direkt yukarıdaki.
Enemy!
O işaretimdeki işte. Buradan direkt karşımızdan gelecekler zaten.
Hı. Evet.
Gel bak, burada kask var.
Nice you.
Şunları bir vurmak istiyor canım. Öyle bir deşeceğim ki şimdi.
Kayada.
Woo! Let's go. Kaç kill var?
Bomba. 6.
15. Güzel maç. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.